Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere bir şey danışacağım. Pazar serisi yapmak istiyorum ama fazla bir bütçem yok. O yüzden iki yüz otuz M param var. Pazar sericem var, premium var. Pandora'da oynuyorum biliyorsunuz. Ayrıca bu seride yani bu paranın üstüne J R'ye girip, B D V'ye girip, F T'ye girip bir de Draki Kulesi'ne gireceğim. Zaten yeni güncellemede biliyorsunuz yetmiş dokuz levelde Yellow Gem veriyor. Levelde kasmak istemiyorum ayrıyeten. Çünkü gerçekten level kasmak beni aşırı yoruyor. Parti bulamıyorum. Almıyorlar. Bir de bayağı bir masraf gidiyor onlara. Fazla da bütçem yok gördüğünüz gibi. O yüzden hani sadece böyle kendi kendime ufak ufak bir şeyler yapacağım. Yani ne alıp verip satabilirim? Hani ne selden buy yapabilirim? Ya da neler koyabilirim pazara? Onları istiyorum sizden. Hani bir öneriniz var mı? Bu yorum olarak yazarsınız gerçekten çok sevinirim. Sizin yazdığınız yorumlara göre hangisi aklıma yatarsa, hangisi daha iyi olursa onu yapmak istiyorum. Hani sizlere danışarak böyle bir şey yapmak istiyorum. Bana yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Yani iki yüz otuz M param var. Başka da bir param yok. O yüzden bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Eğer bu parayı da ileriki zamanlarda işte F T'den, J R'den kazandığımız, B D V'den kazandığımız şeyleri satarak Draki'den işte kutu düşürürsek ya da B B düşürürsek onları katacağım. Size de bunları göstereceğim. Yani günlük bunlara girmeyi düşünüyorum. Bir de ayrıca iki yüz otuz M param var. Bununla pazar yapmak istiyorum. Bir pazar serisi olacak bu. Arada da işte girdiğim etkinlikleri gösteririm size. Bunları bunları kazandım diye. Yorumlara yazarsınız gerçekten çok sevinirim. Mutlu olurum. Sizlerin söylediklerinize göre hareket edeceğim. Öyle bir seri yapacağım biliyorsunuz. Fazla bilgisayarda vakit geçiremiyorum. Antrenmanlar oluyor, tedavi falan gidiyorum. Ama elimden geldiğince böyle haftada bir kere video atmaya çalışacağım. Yani profesyonel bir pazarcı değilim. Hatta pazarcı bile değilim. Hep böyle gidip yani pazarlık yapmadan çeken bir insanım. Ama bana böyle yavaş yavaş öğretirseniz gerçekten çok sevinirim. Böyle internetteki pazar videolarına falan da bakıyorum. Oradan da bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Yani video çıktıkça bir haftada bir atmaya çalışacağım size. Yani bazı ilk zamanlarda belki kar yapamayabiliriz ya da az kar yapabiliriz. Ufak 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 size bunları göstereceğim. Hep beraber yani beni bir pazarcı yapın lütfen. Pazarcı olmak istiyorum. Çünkü canavar kesmek yani onlar bana göre değil, zaten tüm slotlar dolu. Etkinliklerde zaten yetmiş dokuz levelde J R'ye giriyorum. Orada da elimden geldiğince yapıyorum bir şeyler ama yine de maalesef bana çift çar diyorlar.
Çift çar demelerinin anlamında hani sabit durduğum için. Çünkü sağ sola oynamıyorum, sabit duruyorum. Onlar da beni haliyle çift bilgisayar sanıyorlar ama elimden geldiğince her şeyi yapıyorum. Tuşlara basıyorum işte. Bir şeyler yapıyorum, on K alıyorum, dokuz yüz altmış falan alıyorum. Sırf yani bu şey için, C R için, F T için, P D V'ler için yani kür alabileyim diye toplu kürü açtım. Yani toplu defansı açtım. Toplu iki K'yı falan açtım. Sırf insanlar hani tek tek elle uğraşmayayım diye, toplu bir şekilde atsın diye. Ama yine de insanlar beni çift çar sanıyor. Her etkinlikte neredeyse küfür yiyorum. O yüzden yani onlara yine gireceğim aslında ama ayrıyeten size göstereceğim. En azından insanlar beni biraz tanır, eder. Hem de güzel bir ortam olur diye düşünüyorum. O yüzden tavsiyenizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yorum atarsanız sevinirim. Bu konuyla ilgili. Bir de videoma like atarsanız sevinirim. Son olarak da abone olursunuz. Çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.